Selamlar efendim. Nasıl geçti? Güzel miydi? Bizim açımızdan sesiyle ilgili inşallah sundukça kendine gelecek. Bizim açımızdan 3 kongre üst üste ve bugün 3. kapanış konuşması. Ekibi vallahi tebrik ediyorum. <laughs> Yani MasterTürk ekibine buradan bir alkış gönderelim. Ve teşekkür ediyorum. Gerçekten harikaydı. Şimdi burada yalnızca başarıları değil, aynı zamanda birbirimize olan inancı da nasıl insanlardan bir araya geldiğimizde gördük. Bunları da kutladık. İnşallah bundan sonraki kongreler, o yeni verdiğimiz ofislerin de faaliyete geçmesiyle daha büyük, daha güzel bir şekilde Fuel Era'yı ikinci kez düzenledik. Üçüncüde çok daha büyük bir şekilde düzenlemiş olacağız. Önümüz 2030 vizyonunu, Master Türk'ün 2030 vizyonunu sizlere sunmaya çalışacağım. Önümüzdeki dönem özellikle yapay zekanın sunumlardan tutun her şeyin içine gireceği, çok daha dijital, çok daha çevik, çok daha insan odaklı bir sürece gireceğiz. Bu arada her birinizden şey rica ediyorum. Aplikasyonumuzu indirdiniz mi? Mobil aplikasyonu. Kullanmaya başladınız mı? Bu hani biraz uzun sürdü. Gerçekten 1,5 yıldır yazdırmaya çalışıyoruz ama artık cep telefonsuz hiçbir şey yapar durumda değiliz. Tüm portföy girişlerinizi, normalde CRM'de yapacağınız tüm işlemleri mobille yapabileceğimiz bir hale geleceğiz. Buna daha çok yatırım yapacağız. Bizim işimiz şu: eğer sizler iyi değilseniz, müşteriyle temasınız iyi değilse, veri ne kadar iyi olursa olsun, o verileri aslında sonuca ve işleme götüren sizlerin onlarla kurduğunuz iletişimi etkileşime dönüştürme. Dolayısıyla bizler soğuk verileri sıcak ilişkilerle sonuca ulaştıran bir iş yapıyoruz. Marka nedir diye sorduğumuzda ve marka nedir'i detaylı bir şekilde girip baktığımızda marka aslında şu: Müşteriye ne sattığından ziyade müşteriye ne hissettirdiğin markayla ilgili temel algıyı oluşturuyor. Şu an her birimiz bir markanın altında faal durumdayız. Ama bu işte başarının net ve en önemli yolu şu. Sizlerin de Ayşe Demir gibi, sizlerin de İnci Ay gibi marka olmanızdan, olabilmenizden geçiyor. Bir bölgeye gittiğimizde, resminizi gösterdiğimizde, o bölgede yaşayan 1000 kişi sizin isminizi söylüyor ise siz bu işte marka olmuş durumdasınız. Dolayısıyla burada bunun da ötesinde sizin bireysel marka olmanız da artık yetmiyor. Müşterinin sizinle ilgili ne hissettirdiği sonucumuzu net bir şekilde değiştiriyor. Biz 13 yıllık Master Franchise yönetiyoruz. Bu 13 yılda yapmaya, yaratmaya çalıştığımız temel değer şu. Güçlü olduğumuz kadar insanların nezdinde, teşekkür ederim, güçlü olduğumuz kadar insanların nezdinde eğer değerli olabiliyor isek, bu algıyı oluşturabiliyor isek, o zaman her mülkü değil, herkesin satamadığı mülkü alıp bunu işleme ve sonuca çevirebilir hale geliyoruz. Demin bahsettiğim aplikasyon bunun için yapıldı ve şu anda kullanıma başladık. Şimdi neler yaptık ve neler yapacağız, bunlardan bahsetmek istiyorum. Ofis direktörü havuzu oluşturmaya başladık. Şu ana kadar 13 ofisimize ofis direktörlerini yerleştirdik. En büyük eksikliklerimizden birisi ofis direktörü düzeninin Türkiye'de, bizim ülkemizde tam olarak oluşturulmamış olması. Amerika'ya gittiğiniz zaman bir ofis direktörü işten çıktığında yarım saat içerisinde en az 10 alternatif bulabiliyoruz. Biz burada broker bulabiliyoruz, yatırım yaptırabiliyoruz, danışman bulabiliyoruz. Ama hem operasyonel anlamda işi yürütecek, çünkü bir zamandan sonra broker BİM'deki kasiyer adayı ile görüşmekten bıkıyor ve recruiting'i bırakıyor. Ofis direktörü olayı bizim için çok önemli ve değerli. 2026'nın sonuna kadar, yani bu önümüzdeki 2 yıllık süreçte bu olaya çok daha fazla odaklanacağız. 25'e 30'a gelmiş, 25-30 danışmana gelmiş birçok ofisimizin potansiyeli 50-60'a çıkmak iken 15-20 milyon lira ciroya gelmiş birçok ofisimizin potansiyeli aslında 40-50 milyona çıkmak iken iyi bir ofis direktörü olmadığı için bu olmuyor. O yüzden buna daha fazla odaklanacağız. Şimdi ERA şu an 60 ofisi geçtik. Bunlardan 14 tanesi Temeltaş Proje Ofisi. Dolayısıyla 45 ERA ofisimiz var. 33 ofisten yaklaşık 8 ayda 45 ofise geldik. Burada düzenlediğimiz girişimcilik zirvelerinin çok büyük etkisi oldu. Ahmet Şerif İzgören'le, Oytun Hoca'yla düzenlediğimiz şeylerin. Bunların benzerlerini Mayıs ayından itibaren İstanbul'a başlamak üzere tüm Türkiye'de her ay özellikle sektör dışı insanları markalarımıza katmayla ilgili danışman girişimcilik zirvelerini düzenlemeye başlayacağız. Bizim için çok önemli bir adım. Gayrimenkul.com, gayrimenkul.com.tr'yi 2018 yılında almıştık. Müzayede.com'u 2019'da almıştık. Gayrimenkul.com ücretsiz ilan portalı olarak Mayıs ayında öncelikli olarak MasterTürk grubu, daha sonra da tüm sektör adına yayında olacak. Burada amacımız şu, özellikle bazı sitelere karşı herkesin muazzam bir tepkisi var. Çok ciddi para ödüyoruz, çok ciddi bir gider karşılanıyor. Önümüzdeki 5 yıl içerisinde gayrimenkul.com'u gayrimenkul arayan herhangi birinin aklına gelen ilk ilan portalı yapmak üzere yola çıkıyoruz. İnşallah burada eğer başarılı olabilirsek tüm sektör adına da odalarla, emlakçılar odalarıyla, diğer yerlerle görüşüp gayrimenkul.com'u marketingini de çok iyi bir şekilde yapıp bir marka haline getirmek gibi bir hedefimiz, bir amacımız var. Müzayede.com dün Zafer Bey sunumunu yaptı. Burada bundan sonra gayrimenkul almak isteyen insanların 7 milyon liralık bir gayrimenkulü yeri geliyor 6 milyon liraya alabilecek bir pazarlığa sahip oluyoruz. Ama 1,5-2 milyonu olmadığı için o satış olmuyor. Dolayısıyla o araçları aynı gün ya müzayedede satacağız ya da müzayede.com olarak bizler nakit alım yaparak sizlerin işinin çözülmesini sağlayacağız. Daha ileride amacımız da şu, sizlerin yönlendirdiği tüm araç işlerinde ya müzayedeyle ya nakit alımla müzayede.com'un özellikle nakit alım tarafını, UKA'sını çok geliştirmeyi ve sizlere bu olanağı sunmayı düşünüyoruz. Daha da ilerisinde özellikle MasterTürk Temeltaş'la beraber amacımız ticari gayrimenkuller, buna benzer çoklu gayrimenkullerde Bizler müzayede.com üzerinden gayrimenkul müzayedeleri de düzenlemeye başlayacağız. Master Türk Akademi ve Dibox işbirliğiyle çok ciddi bir para yatırarak, çok ciddi bir para harcayarak 6 yıllık bir anlaşma yaptık. Bundan sonra <coughs> her ofis bir akademi kurabilecek. Ofiste kendi danışmanlarına yönelik online veya offline eğitimler verebilecek. Bizler tüm sistemdeki vermiş olduğumuz eğitimleri, konuşmaları, önerdiğimiz her şeyi Master Türk Akademi üzerinden sizlerle paylaşmış olacağız. Çünkü bu işte gerçekten arkadaşlar eğitim şart. Başladınız, bir yere kadar gelmiş danışmanın aslında potansiyel olarak 10 milyona gelmiş birisi eğitimler alsa 20-30 milyona çıkacakken 10 milyonu pik noktası olarak görüyor. Ve bizler o eğitimlerle beraber profesyonellerimizin çok daha ileriye gitmesini sağlayacağız. Action Coach Ayşegül Hanım dün buradaydı, sunumdaydı. Bilmiyorum beğendiniz mi? Biz Master Türk grubu olarak yaklaşık 3 aydır Master Türk olarak da Ayşegül Hanım'dan koçluk ve danışmanlık alıyoruz. Şirketin yeniden reorganize olmasıyla ilgili. Şu anda 25'e yakın ofisimiz koçluk almaya başladı. Siz alıyorsunuz herhalde Uğur Bey, değil mi? Başka alan var mı Action Coach'tan koçluk? Daha ilerisinde amacımız ve hedefimiz şu. Amerika'da Tom Ferry'nin şirketinden danışmanlık ve koçluk almaya başlayan 10 yıl ve üzerindeki tüm gayrimenkul danışmanlarının cirosu her yıl ortalama %43 oranında artmış. Yani bu işin içinde, bu işi bilen insanların bile koçlukla beraber yaptıkları iş, işlem hacmi ve ciroları çok ciddi anlamda artıyor. Dolayısıyla Action Coach'u sadece ofislere, brokerlara değil, tüm sisteme yayılmasını ve birebir koçluklar gelişmesini çok istiyoruz. Şimdi ben hayatımda ilk kez biri ile %50 ortak oldum. Ben 28 yıldır ticaret yapıyorum. Master Türk Temeltaş, Ahmet Temeltaş'ın kurduğu ve yaklaşık 20 yıldır özellikle sıfır konut satışı konusunda muazzam bir know-how'a, tecrübeye, birikime ve başarıya sahip bir şirket.
Türkiye'de şu anda 28 milyon gayrimenkul var. Konuttan bahsediyorum. Bunların 11 milyonu önümüzdeki süreç içerisinde dönüşmek zorunda. Proje satış işi diğer işlerin tamamından daha değerli hale gelecek. Ve biz şunu görmüş, şunu fark etmiş durumdayız. Kuracağımız proje GYF'lerde de, gayrimenkul yatırım fonlarında da kendimizin MasterTürk olarak dün Kıvanç Bey'in sunduğu kendi yatırımlarımızda da proje satış işini çözüyor, yapabiliyor, becerebiliyor olmamız gerekiyor. Kurumsal markalar olarak ikinci el gayrimenkulü çözdük. Gayet iyiyiz. Luxury gayrimenkulde iyiyiz. Ticari gayrimenkulde özellikle MasterTürk grubu olarak çok çok iyiyiz. Ama proje işinde yokuz. Proje işi çok yönlü, çok kapsamlı, çok getirili bir iş. Kat karşılığı verdiğimizde ve arsayı sattığımızda bir para kazanıyoruz. Projeyi aldık. Projeye birisi gelip dairesini satıp daire almak istediğinde oradan para kazanıyoruz. Proje yarın teslim oluyor. Teslim edildiğinde yatırımcı satmak istiyor, kiraya vermek istiyor, yine para kazanıyoruz. Burada amacımız şu, şu an sadece İstanbul odaklı bir şirket MasterTürk Temektaş. İlerisinde tüm şehirlerde proje satış işini sizlerle beraber ortak projeler alarak, öğreterek, birlikte yaparak, başararak geliştirmek ve MasterTürk grubu eşittir proje satışında da çok iyi algısını müteahhitlere verme gibi bir hedefle yola çıkıyoruz. Burada biz MasterTürk grubu olarak yeni bir düzenin, yeni bir oluşumun, dönüşümün içerisindeyiz. Benim bütün amacım şu. Şu anda 3 ayrı grup var. Bir franchise grubu var, bir müzayede grubu var, bir gayrimenkul grubu var. Önümüzdeki dönemde gayrimenkul yatırım fonları da portföy yönetim şirketi de işin içine girdiğinde 4 ayrı grup olacak. Gayrimenkul.com hareketi geçtiğinde 5 ayrı grup olacak. Önümüzdeki 5 yılın sonunda Gökhan Taş olarak MasterTürk grubunda lüzumsuz adama dönüşmek gibi, gereksiz adama dönüşmek gibi, artık sahneye çıkıp bir şeyleri anlatan kişiden ziyade stratejiyi koyup her işin başına en iyisi kim ise o işi yönetebilecek insanları koyup yavaş yavaş sadece kararlar alan, makro kararlar alan birine dönüşmek istiyorum.
Çünkü şu andaki geldiğimiz büyüklükte kendi gayrimenkullerimizin değeri 130 milyon dolar. Amacımız 5. yılın sonunda MasterTürk Grubu olarak 1 milyar dolarlık gayrimenkul büyüklüğüne gelmek. Şu anda geçen yıl 240 milyar liralık gayrimenkul satışı yaptık. 240 milyar, yaklaşık 7 milyar dolarlık bir gayrimenkul satışı. Önümüzdeki 5 yılda 20 milyar dolarlık bir satışa, şu anda 140 milyon dolar olan yıllık komisyon gelirimizi 500 milyon dolara çıkarma gibi bir hedefimiz var. Ama daha önemlisi ve daha değerlisi şu: önümüzdeki 5 yılda portföy yönetim şirketi olarak 5 milyar dolarlık bir gayrimenkul yönetimine girmek, 5 milyar dolarlık bir gayrimenkul büyüklüğüne gelmek istiyoruz. Bunu yapabilmemiz için de tüm sistemi gerçekten bir mekanizma gibi kendi kendine işleyen, kendi kendine hızlanan bir yapıya çevirmemiz gerekiyor. O yüzden biz de kendi içimizde yeniden yapılandırıyoruz. Şimdi Kıvanç abi geçen gün çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki ben 6-7 yıl önce başladığımda <laughs> bizim bütün amacımız emlakçıdan profesyonellerimizi gayrimenkul danışmanına geçirebilmek. Onları gayrimenkul danışmanı yapabilmek. Önümüzdeki 5 yılda bizim amacımız gayrimenkul danışmanından yatırım danışmanına, profesyonellerimizi gayrimenkul yatırımcısına doğru geçirebilmek. Ortaya koyduğumuz temel vizyon bu. Bu geçişin temelde 10 olması gereken, o danışmanın yapması, yüklenmesi, bilmesi gereken 10 adımından bahsetmek istiyorum. Önümüzdeki 5 yılda gayrimenkul danışmanını satıcıdan, yer gösterenden, yol gösterene, danışılana, danışmana doğru dönüştürmek. Burada şu an yaptığımız aslında mevcuttaki talepleri karşılıyoruz, ihtiyacı belirliyoruz, pazarlığı yürütüyoruz ve bitiriyoruz. Burada önümüzdeki süreçte ben artık satmıyorum, insanların kararlarına yön veriyorum. Ben artık yer göstermiyorum, yol gösteriyorum mottosuna tam olarak dönüştürmek amacındayız. Eğitimler başlayacak. Offline'da da bu eğitimler olacak. Online'da da bu eğitimler olacak. Finansal okuryazarlık artık bu işi yapan herkesin olmazsa olmaz şekilde bilmesi gereken temellerden birisi olacak. Paranın değerini, Zaman geri getirisini, zaman dönüşümünü ve hareketini bilmemiz gerekecek. Kira çarpanı nedir, nakit akışı nedir, amortisman süresi nedir gibi tüm detaylara tüm profesyonellerimizin vakıf olmasını sağlayacağız. Alan uzmanlığı veya uzmanlık alanı dediğimiz şu ana kadarki mottoyu değiştireceğiz ve para uzmanlığına doğru geçiş yapacağız. Çünkü şu ana kadar hep şunu söyledim. Biz aslında gayrimenkul işi yapmıyoruz, insan işi yapıyoruz. Bu değişmeyecek, kararı insan verecek. Biz aslında gayrimenkul satmıyoruz, zamanımızı satıyoruz dediğimiz şey aslında biz tapuyla parayı el değiştiriyoruz. Özellikle türbülansa ülkenin girdiği her noktada biz şunu gördük. Para eğer yönünü gayrimenkulden çekiyorsa gayrimenkul aslında çok daha avantajlı bir hale geliyor. Fırsatlar içeren bir hale geliyor. Ama bunu karşılaştırabilecek durumda olmamız gerekiyor. Artık nerede gayrimenkul satılırdan ziyade nerede, nereler değerleniri çok iyi bilir hale gelmemiz gerekiyor. Yatırımcı psikolojisini çok iyi anlamamız ve çözmemiz gerekiyor. Onların korkuları neler, algıları neler, risk algıları özellikle neler, onlara sunabileceğimiz fırsatlar neler. Yatırımcılar sadece rakamlarla karar vermez. İçinde bulunduğu, ülkenin o an içinde bulunduğu psikolojik durumla da karar verir. O an içinde bulunduğu risk algılarıyla da karar verir. Bu duyguları anlamamız lazım. Alternatif varlıklarla kıyaslama yeteneğimizi geliştirmemiz lazım. Dövize göre, hisseye göre, blockchain'e göre, bitcoin'e göre, altına göre yapacağı yatırımın alternatif getirisi nedir'i çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ve daha önemlisi şu, tek evi olan, tek gayrimenkulü olan insanlardan ziyade bizler birçok gayrimenkulü olan, ticari gayrimenkulü de olan, konutu da olan, yani parası çok olan insanlara hizmet veriyor hale gelmemiz gerekecek. Dolayısıyla nereye alması, nereye artık tap değerine geldi, satması gerekiyor. Bunların her birini çok iyi bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Müşteriye artık müşteri olarak değil, iş ortağı, partner, gelecekte de birlikte çalışabileceğimiz, her zaman birlikte kazanıp kazandırabileceğimiz bir partner olarak göreceğimiz bir döneme geçmemiz gerekiyor. Verileri çok iyi okuyabiliyor, verilerimizi girebiliyor ve kullanabiliyor olmamız gerekiyor. Lokasyon analizlerini, kira tablolarını, amortisman sürelerinin hepsini iyi bilmemiz gerekiyor. Bugüne kadar hepinize şunu söyledim. Özellikle avukat konusunda ve mali müşavir konusunda. Özellikle bu iki konuda. Ucuz kadar pahalı hiçbir şey yoktur. Avukatınız çok iyi olmak zorunda. Mali müşaviriniz çok çok iyi olmak zorunda. Ve yatırım danışmanlığına geçtiğiniz zaman çok iyi avukatlardan sadece gayrimenkul hukuku değil, sözleşmeler hukukunu bilen ayrı bir belki avukattan. Sadece çok iyi bir mali müşavir değil, konusunda odaklı mali müşavir, harita mühendisi, partnerlerden oluşan bir ekip kurmanız gerekiyor. Ben brokerken belki ayda, belki iki ayda bir soru sorduğum ama çok değerli bir müşterimin, çok çok büyük bir grubun avukatlığını yapan kişiye şu günkü parayla söylüyorum ve samimi söylüyorum, yaklaşık 100 bin liraya yakın her ay para ödüyordum. O adama bir soru sorduğumda en doğrusunu ona verebilmekle ilgili. Bizim işimiz tapu satmak ya, hayır. Ben brokerken özellikle son yıl 2012'de 6 ayrı şirket satışı yaptım. Çünkü tapu sattığımızda çok ciddi bir vergi çıkıyordu. Şirketleri böldük. İçinde sadece aktifinde tapular kaldı. O tapuları sattık. Bunların her birini kaçırdığım ve yapamadığım işlemlerle öğrendim. Ondan sonra çok ciddi, çok büyük bir ekiple kurmaya ve çalışmaya başladığımda bir müşteriye gittiğinizde sadece aracı değil, size eğer bir otorite olarak görür ise, size eğer bu işin serisi olarak görür ise o zaman tüm yönlendirmeleri yapıyorsunuz. Bunu kuruyor olmamız gerekiyor. Ve önemlisi şu, İnsanlar sizin söylediklerinize inanmazlar. İnsanlar şehadet ettiklerine, şahit olduklarına inanırlar. Kendiniz de bir yatırımcıya dönüşüp, kendiniz de Yatırımcı olmadığınız müddetçe o insanları ikna etme şansınız olmayacak. Dolayısıyla önümüzdeki 5 yılda sizin de buna dönüşmenizi istiyoruz. Kişisel marka oluşturmanız lazım. Kişisel marka oluşturmadığınız müddetçe ister gayrimenkul danışmanı olarak kalın, ister yatırım danışmanı olun, bu işte başarı şansınız asla marka olduğunuz kadar olmayacak. Dolayısıyla yatırımcının güvenebileceği kişisel bir marka oluncaya kadar bunu devam etmemiz lazım. Bizim 2030 yılındaki hedefimiz şu. İlk gün açılışta söyledim. ERA Türkiye olarak amacımız bu yıl sonu 100 ofise ve 500 gayrimenkul danışmanına gelmek. MasterTürk grubu olarak da bizim 2030'daki amacımız 750 ofise, şu an 400 civarındayız. 10.000 gayrimenkul danışmanına şu an 5.000 civarındayız. 100.000 portföye şu an 35.000 civarındayız. Ve 200.000 işleme gelmek. 20 milyar dolar, 7 milyar dolardan satışımızı 20 milyar dolara çıkarabilmek ve 140 milyon dolar olan yıllık komisyon gelirimizi de 500 milyon dolara çıkarabilmek. Önümüzdeki 5 yılda, şimdi Mayıs ayı veya Haziran ayı itibariyle artık fonlar başlıyor. Bursa'da ilk yatırımımız Bursa'da bir AVM olacak. 5 yılda AVM'ler, oteller, iş merkezleri, endüstriyel kompleksler, plazalar ve buna benzer yatırımlar yapmış olacağız, yapmaya başlayacağız. Önümüzdeki 5 yılda sadece aracı değil, bu işin oyuncusu, bu işin en önemli oyun kurucularından biri haline geleceğiz. 130 milyon dolar olan kendi yatırım gücümüzü önümüzdeki 5 yılda 1 milyar dolara çıkarma gibi bir hedefimiz var. Ve benim kişisel hedefim, demin bahsettiğim gibi, gereksiz, lüzumsuz adama dönmek olacak. Kalbinin sızlamadığı yerde barınmamaktır umut. Mutlu fotoğrafların içine dalmaktır. Müziği değiştirmektir umut. Seni gülümseten şarkıyı keşfetmektir. Başka kitapları okumaya zaman ayırmaktır. Kaybolduğun sayfalarda altını çizdiğin sözler olabilmektir. Umut, aynaya baktığında kendini sevmeyi öğrenmektir. En büyük servetin kendini biriktirmek olduğunu kavramaktır. Dizindeki yaralara bakıp nasıl geçtiğini hatırlamaktır. Umut, yendiğin acılardır. Unuttuğun ağrılarındır.
Umut her gece gözlerini kapatıp sabah hiçbir şey olmamış gibi yine açmaktır. Umut her defasında yeni bir gün, her defasında yenidendir, yenilenendir. Umut hep vardır ve bizimledir. Umudunuzu asla ama asla kaybetmeyin arkadaşlar. Benim hayatımdaki ortaokuldan sonra en büyük önder de lider de Atatürk oldu. Nutuk'u ortaokulda okudum. Ve halen düştüğümde, halen öyle hani kafamda bir şeyler olduğunda dönüp sayfalar var, bazı sayfalar, ona bakıyorum. İki şey benim mottom. Bir, özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir diyor. Özgürlük, yapmak istediğin her şeyi yapmak değil. Birinin sana zorla bir şeyi yaptıramayacağı güçte olabilmek. Bağımsızlık, ipini bağını koparmak değil. Birine bağımlı olmadan yaşayabilmek. Bu işi yapan sizler özgür ve bağımsız bireylersiniz. Benim kendi mottom şu. Ben hayatım boyunca karamsarlığa kapılmadım. Bu ülkeye de inanıyorum. Bu ülkenin geleceğine de inanıyorum. Nasıl dünya beşten büyükse Türkiye'nin herkesten ve her şeyden büyük olduğunu inanıyorum. O yüzden lütfen kendinize inanın, işinize inanın, markanıza inanın, ülkenize inanın, kendi geleceğinize ve bu ülkenin geleceğine inanın. Her şey çok güzel olacak. Buna inanın.